Parmaklarım, ellerim, her tarafım yumurta oldu.
Evet, ithal oranda Japon.
Daha hala bakalım. Bitti herhalde.
Evet.
Bayağı dolmuş bu hayvan. Bitti değil mi?
Hı hı. Bitti abi.
Bitti. Karnı boşaldı tamamen. Yalnız ellerimin üzeri hep yumurta. Yani bir sabitle abi. Ellerimin üzeri hep yumurta gördüğünüz gibi.
Hadi hayırlı olsun abi.
Tamam. Şimdi bu dişiyi yerine koyalım. Ben ellerim üzerindeki şu yumurtaları çeker misin? Her tarafım yumurta şu anda. Şöyle dökeyim ellerimin üzerindeki yumurtaları. Bitti mi hepsi? Şu bileğimde kaldı.
Abi şu üstünde bileğinde falan da vardı aynen abi.
Şimdi erkeği bana getirin. Erkeği de sağacağım.
Abi erkekte Charlie'ydi galiba.
Erkek Charlie. Evet, düşündüğüm gibi. Yalnız elimin üzeri hala yumurta dolu.
Evet, harika balıklar.
Elimin üzeri hala yumurta dolu.
Evet, dişimiz buydu. Maşallah.
Şimdi ithal oranda ee, Charlie'miz de burada. Charlie erkek. Ben Charlie'yi dişi zannediyordum. Şimdi Charlie'yi de burada sağacağız. Charlie'yi tabii ki yumurtaların döllenebilmesi amaçlı. Evet. Bak görüyor musun sıvıyı?
Evet.
Şu anda Charlie'yi sağıyoruz. Suyun içerisine. Görüyor musun? Bak. Buradan gösterelim. Suya karıştırıyoruz. Bak görüyor musun?
Hayvanı fazla sıkmadan. Çok iyi dolmuş balıklar. Bayağı yavru verdiler maşallah. Yumurta verdiler. Şimdi sağma işlemine devam ediyoruz. Birazcık bırakalım kendine gelsin. Evet.
Yumurtaları yemesin.
Yumurtalarımızı yemesin. Hala çıkıyor mu? Evet. Ya bunun suya karışması yeterli.
Bence yeterlidir abi.
Yeterli mi? Biraz daha karıştıralım ya.
Aha. Yok, elimizde çalkalayınca suyu.
Evet, hayvanı yeterli. Tamam, şimdi Charlie'yi yerine koyalım.
Evet, elimizde çalkaladım abi suyu.
Evet. Oo. Başka kaldı mı yumurta? Bak avucumun içinde hala yumurtalar var bak. Elimin üstü her tarafı yumurta dolu.
Dökülü, döküyorlar abi, gözüküyor şu an.
Evet, elimin üstü her tarafı yumurta dolu. Şu yumurtaları bir alabilir miyiz? Her taraf yumurta dolu. İthal orandadan yumurta aldık. Şimdi e, tabii normal yerli üretimden çok büyük farkı var. E, bak bak her tarafım yeni hala yumurta dolu. Görüyor musun? Balığı tutmamla birlikte bak cama yapıştı direkt. O gitti.
Şöyle elini de bir çalkala abi içine.
Evet. Tamam. Balığı Aa! Balığı tutmamla birlikte direkt
Hala döküyorlar mı acaba abi?
yok şu anda Şu anda dökmüyor da. Şu erkeği bir yakalayacağım bir de. Bu da erkek olması gerekiyor. Bunu da bir sağalım bunun içine. Evet. Farklı türde. Oo, bu bayağı dolu. Bu bayağı dolu bir hayvan.
Evet abi.
Yani bunun geni, geni de bulaşsın. Oo, bu bayağı dolu bir hayvan. Yani çok güzel. Şuna bakar mısın? Evet, bunun, bunun genini de karıştırdık yumurtalara. Gel buraya. Şuna bakar mısın? Şunun güzelliğine bakar mısın? Tabii suyu bayağı bir bulandırdılar şimdi. Biraz daha bunu sağmam gerekiyor. Hatta bu diğerinden daha dolu.
Evet abi. Maşallah.
Dur be oğlum. Bu daha yetişkin ondan. Bak hala şöyle yapalım da. Dur be oğlum. Az kaldı. Tamam. Şimdi diğer erkeği de alacağım. Şimdi çok güzel erkekler var burada. Mesela e, sağma işlemi, şans eseri yakaladık balıkları. E, sağma işlemi, işte dişinin önce yumurtalarını döktük. Elle sağma sistemiyle. Ardından kaliteli zaten ithal orandalar. Hepsi çok güzeller. Ee, içlerindeki erkeklerden farklı erkeklerin spermlerini suya karıştırıyoruz. Yumurtalar belki hani farklı genetik yapıya sahip olsun, değişik varyasyonlarda balıklar çıksın diye. Mesela şunu çok merak ediyorum. Gel buraya. Yani bundan yavru almak kadar güzel bir şey olmaz benim için. Yani çünkü içlerindeki en iyi Japonlardan bir tanesi.
Rengarenk.
Bak bunda herhangi bir şey yok. Bu boş.
Daha hazır değiller demek.
Daha hazır değil bu. Hatta kupkuru öyle söyleyeyim. Bunda herhangi bir şey yok. Bunu alalım buradan. Başka var mı? Mesela bak şu çok güzel bir balık. Bunda var mı ona bakalım. Evet. Balık dolu ama tam hazır değil. Bu yakın bir zamanda hazırlanır. Bu da güzel bir erkek.
Daha hazır değil.
Bu hazır değil. Ee, şunu çok merak ediyorum. Gel bakayım buraya. Bu da büyük bir ihtimal erkek. Bakayım.
Dişi olsa da olur.
Ya dişi olsa da olur tabii ki.
<laughs>
Yani yumurta dökülürse bu dişi. Bu dişi. Yakın bir zamanda bak, çünkü yuvası var. Yakın bir zamanda hazırlanacak bu. Bu bir dişi. Başka şu güzel bir balığa benziyor. Bakalım. Burada bir, evet, bu hakikaten çok sağlam kafaya sahip olan bir hayvan.
Kafası çok güzel o.
Bu da dişi. Bu da dişi abi.
Çok iyi ya.
Bu daha hazır değil ama. Yakın bir zamanda hazırlarız. Başka nerede erkek? Şunu denedik mi?
Evet abi.
Onu denedik. Bir şey gelmedi değil mi ondan?
Aha.
Evet.
Bak hala kovalıyorlar abi.
Bak bu erkek de çok güzel bir erkek. Bundan da şey alabiliriz. Gen alabiliriz. Charlie kovalıyordu. Bir de bundan gen alalım buraya. Bak. Oo, çok dolu bir erkek. İşte bu olayı bitirecek. Yani içlerindeki en dolularından bir tanesi. Görüyorsunuz.
Vay maşallah be.
Yani şu andaki gördüğüm en baskın erkeklerden bir tanesi. Bir de güzel bir oranda. Şöyle suyuna karıştıralım, dibe çöksün. Yani yumurtaların üzerine doğru.
Evet.
Gerçi suya karıştıktan sonra olay bitiyor. Mesela bakar mısın şuna? Bu işlem fazla. Evet.
Tabii bunun bir bastırma derecesi var değil mi abi?
Ya hiç hayvanı sıkmadan sadece karnında masaj gibi elimi gezdiriyorum. Ya bunu ya, bu olmazsa yumurtalar döllenmiyor. Suya karıştırdık. Aslında direkt yumurtaların üzerine sıkmak gerekiyor ama ya suda mutlaka ki o yumurtaları dölleyecektir. Bu akvaryumda çok sağlam bir yani üreme gerçekleşmiş. Şöyle söyleyeyim. Erkeklerin hepsi hemen hemen dolu. Zaten evet, bu da bitti.
Dişimizi bir daha bir deneyelim mi abi? Sence çıkar mı?
Dişimizi mi?
Çünkü peşinden kovalamaya devam ediyorlar hala.
Evet, ellerim bayağı bir şey oldu. Dişimiz şuydu değil mi? Gel dişi şimdi. Belki devam et. Oo, evet evet devam ediyor.
Var mı abi?
Var var. Var abi. Bu su bayağı bir ısınmış.
Evet, evet.
Evet abi. Ha, oo.
Oo, bayağı dolu. Gördüğün gibi. Ya elime aldığım gibi zaten görüyor musun yumurtaların dökülüşünü?
Evet abi.
Elime aldığım gibi zaten hep elime bütün yumurtalar dökülüyordu. Bayağı dolmuş bu dişi. Şöyle hep altlarına kalmadı.
Odaklama sorunu yaşıyor şu an telefon.
Çok yakın çekmezsem bir de ışık da yetersiz.
Evet abi, hala dökülüyor.
Tamam, dişi tamamen bitti ya.
Bitti mi?
Evet. Çok güzel bir dişi. İthal oranda. Kırmızı renk varyasyonları var üzerinde. Kafa gayet dolgun. Kuyruk yapısı çok güzel. Yani çok güzel bir dişi görüyorsunuz.
Evet maşallah.
Maşallah diyelim ona. Onu da yerine atalım. Burası değil mi onun yeri?
Evet abi.
Evet. Evet, böylelikle bir sağma işlemini şans eseri gerçekleştirmiş olduk. İyi ki gördük. Dedim şu akvaryumları bir gezelim. Ee, ona karşılık balıklar çekim nasıl oldu bilemiyorum ama anlık bir çekim oldu. Gayet de doğal olduğuna inanıyorum. Ee, o halde yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Bakalım neler olacak ama gel abi gel şuraya bakar mısın? Burada bir hazine yatıyor, <laughs> öyle söyleyeyim. Ee, çok büyük bir şans oldu bizim için. Bayağı yavru aldık. Ya burada yaklaşık iki binin aşkın tek balıktan yumurta aldık daha doğrusu. Diğerlerinin de su, suyu ısındıktan sonra büyük bir ihtimal bunlardan da yavru alacağız. Bakalım ne olacak. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.